Herkese selam. Bugünün videosunda unutulmaz roman kahramanlarından biraz bahsetmek istiyorum. Daha çok roman kahramanlarının isimlerinden ve onların neden unutulmaz olduklarından bahsederek kısa kısa kitaplara değineceğim zaten. Bugün bahsedeceğim roman kahramanlarının hepsi dünya edebiyatından roman kahramanları olacak. Bunun dışında bir de Türk edebiyatı için böyle bir video yine çekeceğim. Dilerseniz ilk karakterle başlayalım. İlk karakterim Karamazov kardeşlerin benim için en unutulmaz olanı Ivan Karamazov. Ivan Karamazov zaten bütün roman, bütün bu kalın, bu hacimli kitap boyunca konuşan, hiç tabiri caizse susmayan, gevezelik eden karakteridir romanın. Eminim kitabı okuyanlar farkındadırlar. Kitabı daha okunur hale getiren karakter Ivan Karamazov'dur zaten. Dostoyevski'nin yaratmış olduğu bence Raskolnikov'dan sonraki en önemli karakterdir Ivan. O sorgulamayı çok seven bir karakter. Hem sorgular hem sorgularken din hakkında, ahlak hakkında birçok yargıya varır. Ancak bu varmış olduğu yargıları da reddeder aynı zamanda. Daha çok nihilist bir karakter yaratmak istemiş burada Dostoyevski. Ivan Karamazov sizlerin aklından çıkmayacak karakterlerde ilk sıralara kesinlikle yerleşecektir. Bir sonraki karakterim tabii ki Wilde'ın Dorian Gray'in portresinde yaratmış olduğu iki karakteri. Birincisi Dorian karakteri. Tabii ki Dorian karakterini, kitabın ana karakterini unutamayacağınızı düşünüyorum ben. Ancak bunun yanında ana karakterden başka ana karaktere akıl veren bir karakter var ki onun hiçbir zaman akıllardan çıkmayacağını düşünüyorum ben. Lord Henry, Dorian Gray'in portresinde hiçbir zaman unutamayacağınız saf kötülüğün, aldatmacanın vücut bulmuş hali olacak, emin olabilirsiniz. Dorian Gray'i okurken aslında Dorian'ın da tamamen etkilenmiş olduğu karakter olan Lord Henry sizleri de çok etkileyecek. Karakterin kurmuş olduğu cümleler, gençliğe olan bakış açısı hepinizin unutamayacağı sözler arasına girecek sözlere sahip olan bir karakter Lord Henry. Bu yüzden ikinci olarak da onu buraya eklemek istedim ben. Bir sonraki karakterim ise yine Dostoyevski'den gelecek. Dostoyevski'nin Budalası'nda herkesin unutamayacağı Prens Mışkin karakteri. Prens Mışkin aslında burada budala olarak bahsi geçen bir karakter ama karakterin iç dünyası, karakterin yaşamış oldukları sizleri çok etkileyecek. O aslında çevresinde iyi insan olarak adlandırılacakken iyiliğin, saflığın, naifliğin budala olarak adlandırılmış hali Prens Mışkin. Etrafınızda Prens Mışkin'e benzeyen karakterler olabilir. Eğer böyle karakterler sizin çevrenizde varsa Emin olun çok şanslısınız. Çünkü Prens Mışkin gerçekte, Dostoyevski'nin yaratmak istediği karakter olan Mışkin gerçekte hem iyi hem naif hem saf hem insanlar hakkında iyi düşünen bir karakter. Onun insanlara ve insanlığa olan bakış açısı sizlerin, hepimizin örnek alması gereken bir bakış açısı. Ancak bu bakış açısından ötürü onu budala olarak adlandıran kişiler de var tabii. Normalde bizlerin çevresinde de böyle insanlar var. İyimser insanların bakış açısını, iyimser insanları budala olarak gören birçok insana rastlayacaksınız ama bunlara aldırmayın. Budala olarak adlandırılan bir karakter hepinizin hayatını değiştirebilen bir karakter olabilir. Bir sonraki karakterim Vadideki Zambak'tan Henriette karakteri. Aslında burada iki karakteri de unutamayacağınızı düşünüyorum. Genç bir karakter olan ve Henriette'a olan aşkını ilan eden Felix'i ve de ailesi uğruna kendini feda eden Henriette'ı unutamayacaksınız. İki karakterin de yaşamış oldukları, özellikle Felix'in Henriette'a olan mektupları sizleri kesinlikle içine çekecek. Felix'in Henriette'da ne bulduğunu, Henriette'ın yaşamış olduğu ama içinden çıkamayacağı durumları severek okuyacağınızı düşünüyorum. Burada bir de Henriette karakterinin evli ve çocuklu olup Felix'e duymuş olduğu, ilerleyen zamanlarda Felix'e karşı duymuş olduğu aşkın annelik sevgisinden, anne sevgisinden öteye geçemeyeceğini de kanıtlıyor. Bir sonraki kitap karakterim Franz Kafka'nın dönüşümünün, hatta bence dünya edebiyatının en önemli karakterlerinden biri olan Gregor Samsa. Samsa hepinizin çok iyi bildiği karakterlerden biri. O bir sabah yatağında böceğe dönüşmüş olarak uyanan bir karakter. Kafka bu kitabı yazarken babasıyla olan diyaloglarından ve ilişkisinden tabii ki çok etkileniyor. Samsa karakteri ailesi tarafından çok sevilmeyen, ne yaparsa yapsın takdir edilmeyen bir karakter. Bu karakterin aslında Kafka'nın hayatından izler taşıdığını kesinlikle bilmeniz gerektiğini söylemek istiyorum. Topluma olan yabancılaşmanın, yabancılaşmış bir şekilde bir toplumun içerisinde yaşamaya çalışmanın, hatta toplumu bırakın toplumu ailesi tarafından bile kabul görmeyen bir karakterin sizi ne şekilde nerelere sürükleyeceğini göreceksiniz burada. Bir sonraki seçmiş olduğum karakter Tolstoy'un Anna Karenina'sı. Anna Karenina aslında Tolstoy'un etkilenmiş olduğu gerçekte yaşanmış bir olay. 1872 yılında Tolstoy'un hayatında trajik bir olay yaşanır. Bu olay ise şudur.
Tolstoy eşi Sofya ile birlikte otururken bir haber alır. Bir kadının kendini bir yük treninin önüne atarak intihar ettiğini duyar ve bu kadın Anna Pirogova'dan başkası değildir. Anna Pirogova, Tolstoy ve eşi Sofya'nın yan komşusu olan Bibikov'un 35 yaşındaki metresidir. Bu olaydan Tolstoy çok etkilenir ve etkilenmiş olduğu olayla ilgili notlar alır. Almış olduğu notlardan da esinlenerek Anna Karenina adlı romanı yazar. Bu roman zaten Tolstoy'un en iyilerindendir. Savaş ve Barış'tan sonra bence Tolstoy'un en iyilerinden biridir zaten. Özellikle Anna Karenina karakterinin bir aşk uğruna yaşamış oldukları, bu aşkın onun hayatında nelere yol açtığını okuduğunuz zaman bu karakteri hiçbir şekilde unutamayacağınızı düşünüyorum ben. Kont Vronsky ile karşılaşan Anna'nın hayatında artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Evli olan Anna aslında hayatın güzelliklerini Kont Vronsky ile tadacak ama bu tatmış olduğu güzelliklerin de acısı ondan fazla fazla çıkacaktır. Çünkü Anna karakterinin içten içe yaşamış olduklarını, evliyken yaşamış olduklarını ve o suçluluk duygusunu hiçbir şekilde unutamayacaksınız. Bu karakterin yaşamış olduklarından bu yüzden çok etkileneceksiniz. Gelelim bir sonraki karakterim ya da karakterlerime. John Steinbeck'in yaratmış olduğu George ve Lenny karakterlerinden bahsetmek istiyorum ben. Fareler ve İnsanlar nispeten kısa bir kitap ancak kitabın çok iyi, çok akılda kalan iki karakteri var ve bu iki karakterin dışında kitabın yaratmış olduğu muhteşem bir etki var. George ve Lenny karakterleri fareler ve insanların unutulmaz karakterleri. Bir çiftlik evinde iş bulmaya giren iki karakter George ve Lenny. George karakterler arasında akıllı olan, Lenny ise zihinsel bir engeli olan karakter. Ancak bunun yanında George ufak tefek olan bir karakter, Lenny ise daha iri yarı olan bir karakter. George ve Lenny'nin arasındaki fark, George'un kurnaz, Lenny'nin ise daha saf olması ve bu saflığın zaman zaman başına işler açması. Lenny karakterinin George karakterine oranla daha unutulmaz bir karakter olduğunu düşünüyorum ben. Lenny'nin yaşamış oldukları ve o kitabın sonlarına doğru Lenny'nin George ile kurmuş olduğu diyaloglar sizleri çok etkileyecek. İnsanca, insanca hayat yaşamak isteyen, Bir toprak satın alıp bu toprakta dostlukla yaşamak isteyen iki karakter okuyacaksınız burada. Ve bu iki karakter de sizlerin unutamayacağı karakterler arasına girecek. Bir sonraki karakterim hiçbir şekilde aklınızdan çıkmayacağını düşündüğüm devrimci bir karakter olan ve Maxim Gorki'nin Ana'da yaratmış olduğu Pelageya karakteri. Pelageya karakterini bizim için en önemli yapan, unutulmaz yapan şeylerden biri onun eşinden, kocasından görmüş olduğu şiddet. Kocası da bir işçi olan Pelageya, kocasından büyük şiddet görür, kocası tarafından aşağılanır ve hor görülür ve bir gün kocası vefat eder. Pelageya oğluyla birlikte tek başına kalır. Oğlu Pavel'in özgürlükçü fikirlerine, düşüncelerine başta alışamaz Pelageya. Ancak oğlunun işçi sınıfıyla ilgili fikirleri, oğlu ve arkadaşlarının yapmış olduğu istişareler ve konuşmalar Pelageya'nın dikkatini çeker ve bu Rus toplumunda işçi sınıfının yaşamış olduğu birçok şeyden Pelageya da etkilenir ve bu etkilenmenin sonucunda alır devrim bayrağını eline ve oğluyla birlikte ön saflarda yürümeye başlar. Pelageya'nın yaşamış oldukları, onun iç yüzleşmeleri, onun vicdanı ile olan muhasebesi sizleri çok etkileyecek. Oğlundan devraldığı o devrim ateşini Pelageya'nın nasıl taşıdığını göreceksiniz. Bu karakterin Rus toplumu içinde, dünya içinde çok önemli bir karakter olduğunu düşünüyorum ben. Fikirlerin hiçbir zaman ölmeyeceğini, her zaman bir fikrin ne olursa olsun bir insanda kalsa yaşatılacağının kanıtıdır Pelageya. Bu yüzden bu karakteri sizlerin unutamayacağına garanti veriyorum. Bir sonraki karakterim Victor Hugo'nun Sefillerinde yaratmış olduğu Jean Valjean karakteri. Kürek mahkumu olan bu karakter sizlere birçok şey hatırlatacak. Unutulmaz olan birkaç karakterden biridir Jean Valjean karakteri. Bundan bahsederken bir de tabii ki sizlere nerede bakalım? Monte Cristo Kontu'ndaki Edmond Dantes'i de unutmamanız gerektiğini tavsiye ediyorum. Burada birçok karakterden bahsediyorum aslında. Ancak hangi karakterden bahsedersem bahsedeyim eksik kalan karakterler var. Bunların arasına intikamcı karakterimiz, intikam meleğimiz Edmond Dantes'i de sizlerin eklemenizi tavsiye ediyorum. Onun Mercedes'e olan aşkı ve bir karşılaşmış olduğu komplodan yola çıkarak yaşamış oldukları sizleri çok etkileyecek. Kısaca burada bahsetmek istiyorum tabii ki ben Edmond Dantes'ten ve Monte Cristo Kontu'ndan. Burada unutamayacağınız karakterlerden biri de tabii ki Rahip Faria.
Dantes'in yanında ona akıl veren, onun akıl hocalığını yapan Faria, söylemiş olduğu cümlelerle, sözlerle sizlerin aklına kazanacak karakterlerden biri olacak. Gelelim tabii ki Jean Valjean'a. Fransız İhtilalinden sonra geçen bir eser Sefiller. Sefiller'de Jean Valjean adlı karakterimiz, ana karakterimiz aç kalan yeğenlerini doyurmak için fırından ekmek çalar ve hırsızlık yapar. Bu hırsızlık sonrasında yakalanır ve kürek mahkumu cezasına çarptırılır. Bu cezaya çarptırıldıktan sonra Jean Valjean tabii ki kaçma girişimlerinde bulunur ama cezası daha da artar ve 19 yıla kadar çıkar. Ve bu mahkumiyetinden sonra Jean Valjean hapisten çıktığı zaman kürek mahkumluğu cezası onun sırtına artık ona yapışmıştır ve bu yapışmış olan ceza onun hayatında birçok şeye neden olacaktır. Bu karakter aç kalacak, birçok şey yaşayacak, vicdanıyla kendiyle yüzleşecek, acımasız insanlarla karşı karşıya kalacaktır. Ona yatacak yer, yiyecek ekmek bile vermeyecek insanlar çıkacaktır Jean Valjean'ın karşısına. Tabii ki bu karakterler arasında, unutulmaz karakterler arasında Victor Hugo'nun yaratmış olduğu Notre Dame'ın kamburundaki Quasimodo karakterini de unutmak istemiyorum burada. Quasimodo da sizler için unutulmaz karakterlerden biri olacak. Tabii ki dediğim gibi her kitabı anlatırken aklıma gelen başka karakterlerden de örnekler vermek istiyorum. Çünkü ne kadar anlatırsam anlatayım eksik kalacak buradaki karakterler. Bu yüzden örnek verirken siz mazur görün. Bu karakterleri de kısa kısa araya sıkıştırmış olmak istiyorum ben. Bir sonraki karakterim Turgenev'in yaratmış olduğu Babalar ve Oğulların unutulmaz karakteri olan Bazarov. Hemen hemen her konuda fikri olan Bazarov karakteri aile üyeleri arasında bir tehdit oluşturmaya başlar. Çünkü hem Bazarov karakterinin acımasızlığından hem de yüzsüzlüğe varan fikirlerinden bütün ev halkı etkilenmeye başlar. Arkadi de arkadaşlığını sorgulamaya başlar bu sayede. Bazarov karakterinin cüretkarlığından, bu karakterin kurmuş olduğu cümlelerden, aileye ve aile ilişkilerine olan bakış açısından çok etkileneceğinizi düşünüyorum ben. Bir sonraki karakterim Arthur Conan Doyle'un yaratmış olduğu Sherlock Holmes karakteri. Sherlock Holmes bütün dünyada unutulmaz dedektiflerden biri. Onu unutulmaz kılan onun ileri görüşlülüğü, onun ipuçlarını nasıl değerlendirdiği, onun çevresinde olan kişileri nasıl ekarte ederek kendini yalnızlaştırmak istediği, kendini sadece Watson'a açan ama Watson'a da tam anlamıyla kendini anlatmayan o karakter sizleri birçok açıdan kendine çekecek. Bu yüzden Sherlock Holmes'un de burada olmasını çok istedim. Sherlock Holmes benim açık ara unutamayacağım karakterlerden biri. Onun ipuçlarını arayışı, Aslında hayatında etkilenmiş olduğu şeyleri birçok defa hayatına yansıtmayıp kendini işine verişi ve onun iç dünyasında yaşamış oldukları sizleri de içine çekecek. Hem unutulmaz hem eğlenceli bir karakter Sherlock Holmes. Eğlencenin yanı sıra gizemli de bir karakter. Aile ilişkileriyle Mycroft'la, abisiyle yaşamış olduğu o kısa atışmalar, o ilginç atışmalarında sizleri güldüreceğini, hatta düşündüreceğini düşünüyorum ben. Bu yüzden Sherlock Holmes'u da burada eklemek istiyorum ben. Bir sonraki karakterim Tolstoy'un yaratmış olduğu yine çok iyi karakterlerden biri olan Ivan İlyiç. Ölüme yaklaşmış olan bir karakter Ivan İlyiç. O öldükten sonra arkasından konuşulacak olan şeyleri merak eden, ölüme yaklaştığı o kısacık anda hayatı sorgulayan ve hayatta yapmış olduğu şeylerin aslında ne kadar gereksiz olduğunu düşünen, hayatla yüzleşmeye başlayan bir karakter Ivan İlyiç. Onun hayatla olan yüzleşmesini, onun insanlarla olan yüzleşmesini, ölmeden önce yaşamış olduğu bütün ilişkilerini sorgulayacaksınız siz de onunla birlikte. Bu yüzden Ivan İlyiç de unutulmaz karakterlerden biri. Unutulmaz karakterler demişken Oblomov'u da söylemek istiyorum ben. Aslında Oblomov'dan değil de buradaki ben Oblomov'un kölesi olan, uşağı olan karakter Zahar'ın unutulmayacağını düşünüyorum. Tabii ki Oblomov üşengeçliğiyle unutulmayacak bir karakter. Tembellik değil, üşengeçlik, tembellikle üşengeçlik birbirinden ayrılan aslında küçük küçük detaylarla birbirinden ayrılan iki tanım, iki terim. Ancak bizler burada Oblomov'un üşengeçliğini okuyoruz. Tembelliğini değil. Oblomovluk çok başka bir mertebe çünkü. Ancak bizim burada unutamayacağımız karakter Oblomov'un uşağı olan Zahar. Zahar'ın efendisine nasıl bağlı olduğunu görüyoruz burada. Bu karakterin yine ana karakterden başka sizleri çok etkileyeceğini düşünüyorum ben. Bir sonraki karakterim yine Steinbeck'ten gelecek. Cennetin Doğusu. Cennetin Doğusu benim yakın zamanda okumuş olduğum bir kitap. Bu kitabın içerisinde öyle bir karakter var ki bütün hayatınız boyunca böyle bir karakter karşınıza çıkarsa mutlaka arkanıza bile bakmadan eğer böyle bir karakter olduğunu fark ederseniz kaçmanız gerektiğini düşünüyorum. Ketty karakterini hiçbir şekilde unutamayacağınıza garanti veriyorum. Ketty yazarın yaratmış olduğu fareler ve insanlardaki George ve Lenny karakterlerinden daha üst mertebede, daha yüksekte olan bir karakter. Ketty karakteri sizleri Unutamayacağınız şekilde etkileyecek. Karakterin adını bile andığınız zaman onun içindeki o yaratılmış saf kötülüğü göreceksiniz. Bu saf kötülük umarım hiçbir şekilde hiç kimsenin karşısına çıkmaz ve sadece romanlarda kalır. Bir sonraki karakterim yine burada olmayan ama şu an aklıma gelen Maupassant'ın yaratmış olduğu Güzel Dost'ta geçen karakter. Aslında Bellamy adıyla da çevrilen Güzel Dost'ta adı geçen Georges Duroy karakteri de unutulmaz karakterlerden biri olacak. Georges Duroy'un başarı basamaklarına tırmanmak ve sosyetede insanlara kendini kabul ettirmek için kadınları nasıl kullandığından çok etkileneceksiniz. Bu karakter sizlere aslında bir başarı için, kendini kabul ettirmek için insanları nasıl görmezden gelip insanları nasıl çiğnendiğini tam anlamıyla gözler önüne seren bir karakter. Georges Duroy'un pişkinliğinden, onun utanmazlığından ve yüzsüzlüğünden, karakterin parasızken bir kadını nasıl kullandığından çok etkileneceksiniz. Bir yüzsüzlüğün ne mertebelere varabileceğini Maupassant'ın yaratmış olduğu Georges Duroy karakteriyle hepiniz göreceksiniz. Bu karakterle gözler önüne serecek Maupassant sizlere bunu. Bunun dışında tabii ki burada olması gereken ve unutulmaz bir karakter olan Don Quixote'u da örnek vermek istiyorum. Don Quixote mu unutulmaz karakterimiz? Evet, Don Quixote aslında bunun yanında Sancho Panza, Sancho Panza'nın yanındaki efendisine, yanındaki yol arkadaşına ne şekilde neler görmesiyle birlikte bağlı kaldığıyla karşılaşacaksınız. Aslında Don Quixote'un deliliğe varan durumlarından Sancho Panza'nın yine de bir bildiği vardır deyip susmasıyla karşılaşacaksınız. Karakteri hiçbir zaman unutamayacaksınız. Don Quixote neyse Sancho Panza da sizler için o olacak eminim. 3 Silahşor kitabındaki Athos, Porthos ve Aramis'in yanındaki D'Artagnan karakteri unutulmaz karakterlerden biri. Daniel Defoe'nun yaratmış olduğu Robinson Crusoe da unutulmaz karakterlerden biri. Buraya onları da eklemek istiyorum. Suç ve Ceza tabii ki Raskolnikov unutulmaz karakterlerden biri. Robinson Crusoe tabii ki Daniel Defoe'nun yaratmış olduğu unutulmaz karakterlerden biri. Bunun dışında bilenleriniz belki vardır. Charles Dickens'ın unutulmaz karakterlerinden biri olan Scrooge karakteri. Scrooge karakterini de unutamayacağınızı düşünüyorum ben. Karakter Noel'i sevmeyen bir karakter.
Noel'e bakış açısının nasıl değişeceğiyle karşılaşacaksınız ve Scrooge'un yaşamış olduklarından çok etkileneceğinizi düşünüyorum ben. Bundan başka Ölü Canlar'da karşımıza çıkan tabii ki Çiçikov karakteri. Çiçikov karakteri de unutulmayacak karakterlerden biri. Çiçikov'un aslında ölü insanları, ölü canları neden topladığı ve bunları toplarken neler düşündüğünden çok etkileneceğinizi düşünüyorum. Şu anda tabii ki burada vermiş olduğum, bahsetmiş olduğum karakterlerin dışında da unutulmaz, emin olun muhteşem karakterler var. Bunlardan da bir video daha çekip tabii ki bahsetmek istiyorum. Burada yaklaşık 25-30 karakterden bahsettim ama yine de eksik kaldığını düşünüyorum karakterlerin. Ama tabii şu ana kadar bahsetmiş olduğum karakterler sizleri kesinlikle çok etkileyecek. Ben sizlerin unutamadığı, dünya edebiyatında sizlerin aklına takılan, aklına kazınan karakterleri çok merak ediyorum. Bana bu karakterlerden bahseder, onların da isimlerini aşağıya yorumlar kısmına yazarsanız ve onlardan neden etkilendiğinden bahsederseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.